Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Ata Yayınları'nın sizler için hazırlamış olduğu 4. Sınıf Sosyal Bilgiler 1. Fasikülde yer alan Tüm Renkler Bir Arada, Bireysel Farklılıklarımız konularını işleyeceğiz. Haydi dersimize başlayalım. Tüm renkler bir arada. Arkadaşlar, insan duygu, düşünce ve karakteriyle olduğu kadar dış görünüşüyle de başka insanlardan ayrılabilir. Ancak bu ayrım insanlar arasında bir üstünlük veya eksiklik nedeni olarak görülmemelidir. Örneğin bedensel engelli bir insan aynı engeli bulunmayan birinin önünde veya gerisinde değildir. Çünkü bedensel engeli olmak bir eksiklik değil, farklılıktır. Kişilerin bireysel özellikleri, fiziksel ve duygusal özellikleri nedenli farklı olursa olsun her insanın değerli ve biricik olduğunu unutmamalıyız. İnsanların farklılıklarını toplum olarak iyi gözlemlemeli, ortak duygularda bir araya gelmeyi başarabilmeliyiz. Bu doğrultuda engelli veya toplumsal desteği olan bireylere yardım etmeli, bu amaçla kurulmuş resmi kurumlara ve sivil toplum kuruluşlarına destek olmalıyız. Arkadaşlar, Engelli Farkındalık Merkezi hakkında biraz bilgi sahibi olalım, ne dersiniz? Engelli Farkındalık Merkezi 2016 yılında İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından açılmıştır. Bu merkezde görme, işitme ve ortopedik engelliler alanı, tekerlekli sandalye parkuru, otizm labirenti vardır. Karanlık ev ve market alanında engelli bireyler için deneyim ortamı, üstün yetenekliler ve öğrenme güçlüğü alanı gibi birimler bulunmaktadır. Bu merkeze inceleme gezisi yapmak, engelli bireyleri anlayabilmek için herkesin yapması gereken bir etkinliktir. Türkiye Üstün Zekalı ve Dahi Çocuklar Eğitim Vakfı. Arkadaşlar, Türkiye Üstün Zekalı ve Dahi Çocuklar Eğitim Vakfı neden kurulmuştur? Üstün zekalı ve yetenekli çocukların farklılıklarını ve yeteneklerine uygun eğitim ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla kurulmuştur. Einstein'ın sözünü beraber okuyalım. Aslında herkes dahidir. Ama siz kalkıp bir balığı ağaca tırmanma yeteneğine göre yargılarsanız, balık tüm hayatını aptal olduğuna inanarak geçirecektir.
Bireysel farklılıklarımız. Arkadaşlar, Özge kendini anlatıyor. Haydi Özge'yi dinleyelim. Ben Özge. Saçlarım sarı ve kıvırcık. Mavi gözlüyüm. Yüzümde çillerim var. Annem beni çilli kızım diye sever. Hayvanları seviyorum. Sokak hayvanlarına yardım ediyorum. Piyano çalabiliyorum. Resim yapmaktan da hoşlanıyorum. Arkadaş canlısıyım, neşeli biriyim. Ancak biraz da alınganım. Zeynep'in özellikleri nelermiş? Biraz da Zeynep'i dinleyelim. Ben Zeynep. Kahverengi, uzun, dalgalı saçlarım belime kadar uzanıyor. Siyah gözlerim var. Uzun boyluyum. Basketbol oynamayı, müzik dinlemeyi seviyorum. Pul koleksiyonu yapmaktan hoşlanıyorum. Biraz utangaç ve çekingenim. Bazen duygularımı ifade etmekte zorlanıyorum. Sabırlı olduğumu biliyorum. Annem de çok sevecen olduğumu söylüyor. Özge ve Zeynep'te görüldüğü üzere fiziksel ve duygusal özellikler kişiden kişiye farklılık gösterir. Fiziksel özellikler kişinin dış görünüşü ile ilgili özellikleridir. Duygusal özellikler olay ve durumlar karşısında hissedilen duygulardır. Özge ve Zeynep'in konuşmalarını dinledik. Konuşmalarına göre Özge ve Zeynep'in fiziksel ve duygusal özelliklerini beraber inceleyelim. Özge'nin fiziksel özelliklerini inceleyelim. Sarı ve kıvırcık saçlı olması, mavi gözlü olması, yüzünün çilli olması. Zeynep'in fiziksel özelliklerini inceleyelim. Kahverengi, uzun ve dalgalı saçlı olması, uzun boylu olması, siyah gözlü olması. Özge'nin duygusal özelliklerini inceleyelim. Sokak hayvanlarını sevmesi, arkadaş canlısı olması, neşeli ve alıngan olması. Zeynep'in duygusal özelliklerini inceleyelim. Sevecen olması, utangaç ve çekingen olması, sabırlı olması. Arkadaşlar, gün boyunca duygularımız değişir. Farklı farklı duygular yaşarız. Günlük yaşamımızda yaşadığımız durumlar karşısında sevinç, üzüntü, endişe, merak, heyecan, korku, mutluluk gibi duygular yaşarız.
Farklı durumlarda farklı duygu ve düşünceler yaşayabiliriz. Duygu ve düşüncelerimizi sadece konuşarak ifade etmeyiz. Peki nasıl ifade ederiz? Yüz ifademizle, ses tonumuzla, el kol hareketlerimizle de duygu ve düşüncelerimizi anlatabiliriz. Hatta yazacağımız bir şiirle, yapacağımız bir resimle de duygularımızı aktarabiliriz. Bir durum ya da bir olay karşısında insanların düşünceleri ve hissettiği duygular farklı olabilir. Arkadaşlar, önemli olan nedir? Önemli olan başkalarının düşüncelerine ve duygularına saygılı olmaktır. Gün içerisinde hangi duyguları yaşıyoruz inceleyelim. Mutluluk, üzüntü, korku, öfke ve şaşkınlık. Tablodaki durumlara göre duygu ve düşüncelerimizin davranışlarımızı nasıl etkilediği verilmiştir. Beraber inceleyelim. Durum. Odamızda top oynarken kardeşim masaya çarptı, kardeşimin kolu incindi. Bu durumda ne düşünürüz? Odamızda top oynanmayacağını düşünmeliydim. Neler hissederiz? Üzüntü, kaygı, korku. Peki davranışımız ne olur? Kardeşimi yerden kaldırmak, aile büyüklerime haber vermek, bundan sonra odamda top oynamamak. Durum. Sınavdan çok iyi bir not aldım. Ne düşünürüm? Bu sınav için çok çalıştım. İyi bir notu sanırım hak etmiştim diye düşünürüm. Neler hissederim? Mutluluk, sevinç ve gurur hissederim. Davranışım ne olur? Düzenli ve planlı çalışmaya devam etmek olur. Arkadaşlar, başkalarının duygu ve düşüncelerini anlayabilmek için ne yapmalıyız? Başkalarının duygu ve düşüncelerini anlayabilmek için empati kurmayı bilmeliyiz. Peki, empati kurmak nedir? Karşımızdaki kişinin yerine kendimizi koyarak olaylara onun bakış açısıyla bakabilmektir. Karşımızdaki kişinin duygularını tam anlamıyla hissedebilmektir. Empati kurmak bize ne kazandırır? Empati kurma becerisi bireyler arasındaki huzur ve mutluluğu artırır, dayanışmayı güçlendirir.
Arkadaşlar, Nasrettin Hoca'nın empati ile ilgili güzel bir fıkrası var. Beraber okuyalım. Hocanın damdan düşüşü. Nasrettin Hoca bir gün dama çıkarken ayağı kayarak düşmüş. Gürültü patırtı derken arkadaşları başına üşüşerek, "Hayırdır hoca, bu ne hal? Ne diye yatıyorsun? Ne oldu böyle? Senin için ne yapalım?" diye sormuşlar. Hoca onlara, "Tez bana damdan düşen birini getirin. Halimden ancak o anlar" demiş. Nasrettin Hoca'nın bu fıkrasında empati kurabilmenin önemi vurgulanmıştır. Hoca, damdan düşen birinin kendini daha iyi anlayabileceğini ifade etmektedir. Çözümlü soruyu beraber inceleyelim. Verilenlere göre kime ait yüz ifadesi doğru belirtilmemiştir? Işıl, arkadaşım kitabımı benden izinsiz aldı. Halbuki izin almalıydı. Işıl biraz kızmış. Yüz ifadesi doğru. Suna, asansörde kapalı kaldım. Havasızlıktan boğulmak üzereydim. Suna'nın yüz ifadesi doğru. Hülya, Afrika'da çocuklar beslenme yetersizliğinden hayatını kaybediyor. Hülya, yüz ifadesi üzgün olmalıydı. Yüz ifadesi yanlış. Gülay, yeni bisikletimi görünce havalara uçtum. Gülay mutlu, yüz ifadesi doğru. Arkadaşlar, Hülya üzgün olmalıydı. Yüz ifadesi yanlış. Doğru cevap C seçeneği. Arkadaşlar, konumuzu burada bitirdik. Konumuzun pekişmesi için ev çalışmaları ve ünite değerlendirme testi hazırlanmış. Ev çalışmalarını ve ünite değerlendirme testini size bırakıyorum. Yapamadığınız sorular olursa dersimizi tekrar dinleyebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.